Baba ne?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bye. Geldiniz.
Bugün Murat Kayra ile birlikte Snowball oynayacağız.
Hayır, önümek ok, light, helin, light, oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Hello, oynayacağız.
Literatüre yeni bir dil girdi. <laughs> Hadi oyuna başlayalım.
Evet, ben yanımda ama.
Ben oynayayım ilk.
Ya ben de oynayayım.
Tamam, sen oyna. Sen oyna.
Bakalım neden? Bakalım kazanabilir miyim?
Dön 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 etrafta. Dön dön dön, kar topunu büyüt. Kocaman yap, kocaman yap. Ah, aferin. Dön dön dön, kocaman kocaman. Etrafında böyle yuvarlak çiz, yuvarlak çiz, yuvarlak çiz, yuvarlak çiz oğlum. Aha, kaç ondan. Kocaman kar topundan kurtulduk.
Evet.
Aferin, büyüt öyle, büyüt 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 büyüt. Şimdi şu küçüklere çarp, küçüklere çarp, küçüklere çarp, küçüklere.
<laughs> Tam da baştan ayı gibi.
Aferin. Aa, son anda geri döndün oğlum. Son anda, hadi bir daha, aferin, bir daha, bir daha.
<laughs> İyice öyle bakalım ya.
Aferin. Sen çok, çok güzel oynuyorsun bu oyunu.
Allah. Bak ben kazandım. İlk sana da kodiklayı öldürdüm.
Aferin. Tamam, sıra bende. Sıra ben. Şu reklama geçelim. Başla. Evet. Ben etrafında böyle bir yuvarlak çiziyorum. Kocaman yapıyorum topumu. Allah!
Allah.
Gelip bize çarptı.
Değil mi baba?
Hoppala ha. Ha, bir daha. Oo, hadi bir daha geri dön. Of, son anda geri döndüm. Son anda geri döndüm. Hadi çık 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 çık.
Hadi şimdi bana geldi.
Dur.
Ama ben kazanabilir miyim bak?
Hı?
Kazanabilir miyim bak?
Hı? Daire çiz, daire çiz. Aferin. Yuvarlak yap, yuvarlak yap. Daire çiz. Etrafını komple daire çiz öyle. Heh. Kartopunu kocaman yap, ondan sonra çarp onlara.
<laughs> Tamam.
Şimdi kocaman olduk ama kaybettik, çarptık. Şimdi bir daha aynen. Aferin.
<laughs>
<laughs> Çok güzel uçtu.
Değil mi? Ya bunu bana, değil mi? Onun kay topu bana, ona da kendi ben.
Evet, daha düştük mü düştük. Kurtul oradan, kurtul, geri dön. Geri dön. Aa, olmadı. Sıra bende. Sıra bende.
Aa, ölmüş mü ya?
Ölmüş. <clears throat> Şimdi bir daha ben etrafında yuvarlak çiziyorum. Yuvarlak çiziyorum. Yuvarlak çiziyorum ama senin yüzünden kaybediyorum. Kucağıma oturmasana. Buraya otur. Hı? Ayakları da sal böyle. Hı. Tamam.
Aa, benim annem değil mi? Benim annem bu.
Evet, evet. Yuvarlak çiz, etrafına daire çiz, daire çiz, daire çiz, daire çiz.
Tamam.
Aa, çok kötü uçtu.
Değil mi? Değil mi? O büyük olan ama benim büyük kar topumu da taptı.
Evet.
Oha! Çocuk olanı da.
Oo, arabamız kocaman oldu. Artı puan kazandık. Hadi, hadi. Bir daha yuvarlak daire çiz, daire çiz. Etrafına geri dön, geri dön.
Aha! Yok mu kaldı?
Düşürdük kartopunu. Ekran alan daralıyor, alan daralıyor. Düşme, aferin.
Olmuyor bakalım.
Aferin. Bir kişi. Oo, kazandık.
Değil mi baba? Biz onlardan daha büyük olduk.
Evet, onlardan daha büyük olduk oğlum.
Onlar yandı değil mi ama?
Onlar yandı oğlum. Şimdik, şimdik, şimdik. Start diyelim.
Değil mi baba ya? Değil mi baba?
Hı?
Biz oynuyoruz.
Evet oğlum, kocaman kocaman olduk ama geldi bize çarptı ama sen bana izin vermiyorsun. Uçtuk uçtuk. Oo, geri döndük. <laughs> Kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan, bir daha kaç buradan.
Değil mi onları bir kandırdık.
Oo. Buradan alıyor, buradan da kaç. Oo. Bak bana vurdular vurdular, ben oradan kaçtım. Şimdi şunu bir vuralım. Oo, son anda geri döndük. Oğlum ben önüme gelme, önüme gelme, göremiyorum. Şimdi kocaman oldu. Buna da vurmadı. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri.
Baba gel.
Am.
Yapmışsın.
Hadi sıra sende. Start.
Bak onu değil mi yani?
Tamam. Etrafına daire çiz. Kartopunu kocaman yap. Ondan sonra git hepsini alt et.
Tamam.
Hadi. Hadi aslanım. Aa.
Onlar en arada o. Git git.
Atladım.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Hı. Ama kaybettin, sıra bana geçti.
Vay, ya yapmıştım.
Bak sen şimdi iyi izle beni. İyi izle bak. Kıyıdan köşeden şöyle. Şuralardan falan gidelim. Gidelim kıyıdan köşeden. Heh, kimse bize çarpmazsın diyecektim. Çarptılar. Ulan bize çarpmayın be. Heh. Bak onu kavuşturdum Allah'ına.
Kapattı, tamam onu.
Hoppala. <laughs>
Niye tabii? Ya öğreteceğim değil mi?
Oğlum. Hoppala hadi geri dön.
Ay ya, mutlu.
Ha? Ya. Hayır hayır hayır.
Elimden bunu.
Son anda geri döndük.
Opa!
Son anda ve kazandık.
Evet.
<laughs> Oğlum. Hadi.
O yana bu gelmiş. İnsan bu adam çok kolay.
<laughs> Hadi. Hadi dön yuvarlak çiz. Büyük kar topunu kocaman yap. Kocaman yap. Kocaman yap. Aferin aferin. Aferin. Dön geri. Aferin düşmeden. Hadi bir daha bir daha. Kaç ondan. Ondan kaç. O kocaman aferin lan geri döndün. Hı, düşmedin. Tamam şimdi buradan uzaklaş uzaklaş düşersin. Çok kenardasın. Çok kenardasın. Ortaya doğru gel. Heh. Heh, aferin, aferin, aferin. Oo, hadi bir daha. Bunu da yen. Dön geri, dön geri. Aferin. Bunu da. Vur, vur lan, vur. Uçur aslanım benim be. Aslanım benim be. Ve kazandık.
Değil mi?
Bak şimdi.
Hepsinden daha büyük olduk peki değil mi baba?
Evet, şimdi sen babanı izle bak ne yapacak.
Ay ama o ya.
Kocaman kartopu yapacağım. Aa, kaçırdık kartopunu. Kaçırdık, kaçırdık, kaçırdık. Şöyle geri dön. Kıvrak hareketlerle Messi'yim mübarek.
Baba kocaman kar topu yaptın ya.
Hoppala. Aa, kartopunu çaldım onun. Hı.
Kar topunu mu aldın?
Hoppala. Evet.
Ama attın onun kar topunu öldü değil mi?
Evet.
Ama ona attın kar topunu değil mi?
Evet oğlum. Oo, uçurdu. Sen kimsin lan? Gel buraya. Gel buraya. Jojo. Jojo gitti. Ona da vurduk. Buna da vurduk.
Ama bu ne?
Ve kazandık.
Ama o ne? Ama o kimdi mor olanı kim?
İsmi Jojo'ymuş. Jojo gitti. Uçtu.
Hayır.
Kanatlandı.
Hayır. Adı Minkonkuntum.
Minkınkın.
Evet.
Minkınkın.
Tek. Tamam yaptım yaptım.
Kapattım. Oğlum ne yaptın?
<laughs>
Hadi kamerayı el sallıyorum.
Tamam yaptım yaptım.
Hadi. Bu kadar yeter, tamam mı?
Tamam.
Bu akşam kar topu oynadık Murat'la birlikte. Biraz eğlendik. Yarın başka bir oyun oynayacağız değil mi oğlum?
Evet.
Her gün böyle güzel oyunlar oynayacağız.
Tamam. Tamam.
Tamam, olur mu? <laughs> Hadi iyi akşamlar diyelim herkese.
Yaptım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın da diyelim.
Kanalımı da abone olmayı unutmayın. Tamam yakından.
<laughs> Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar.
Ha. Yaptım. Yaptım arkadaşlar. Kanalımı tek yeni dedim doktor diyor dedi.
Kanalımıza abone olup like atıp bizi beğenmeyi unutmayın. Allah'ınızı severseniz.
Evet.
<laughs> Kanalımıza abone olup like atıp bizi beğenmeyi unutmayın.
Evet. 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 Evet.
İyi akşamlar.
Yaptım ben. Değil mi baba ben?